Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çok güzel görünen ajurlu bir model anlatacağım. Yabancı kanalda ben bunu gördüm. Oradan çıkardım modeli. Çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüm. Bunu her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çok güzel, hoş bir dokusu var. Bunu bebek örgülerinizde dahi olmak üzere bluzlarda, file örgülerde, boyun atkılarınızda, aklıma gelmeyen daha birçok örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çok hoş. Burası düz yüzü. Bakın. Şöyle. Evet, şurası da böyle ters yüzü. Ters yüzü dahi kullanılabilir bir model. Model üç sırada kendini tamamlıyor. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Çift sayıda ilmek atmanız yeterli. Altına ben burada bir sıra ters gittim ama birazcık kıvrıldı. Siz isterseniz altına haroşa da gidebilirsiniz ya da lastikle de başlayabilirsiniz. O zaman da çok hoş duracağına eminim. Burada ben bebe yünü kullandım. Nako Elite Baby'nin biraz kalınca bir bebe yünü bu. Biraz kalın durdu. üç buçuk numara şişle ördüm bunu. Şimdi kullanacağım ip biraz daha ince bir iple. Yine üç buçuk numara şişle bir de öyle deneyeceğim. İnce iple ve kalın şişle. Bakalım öyle nasıl olacak. Bakalım şimdi böyle başlayalım. İlmeklerimi atayım. Çift sayıda ilmek atacağız. İkişer ikişer. Bakın buradaki ipim de böyle. İpimden aldığım yine bir zincir tarzı bir ip. Altın ilmek denilen markanın ipiydi. Bu sefer de bununla ince iple kalın şişle yapalım. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlmeklerimi atarken bu arada sizlere bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra çıkan butonu tıklarsanız, aktif hale getirirseniz videolarımdan hemen haberiniz olur.
Evet. Bakalım kaç ilmeğim oldu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. İki tane daha yapalım. Onları da kenar ilmek sayarız. otuz iki. Bunu daha kalın şişlerle, ince iplerle de örebilirsiniz. O zaman da çok hoş olur. Daha güzel yani, mesela etol şallara o zaman uygulanabilir. Boyunluklara uygulanabilir. İnce iple kalın şişlerle. Şimdi burada bir sıra düz gideyim, bir sıra da düz geleyim. Altı kıvrılmasın diye. Örgümü düz yüzünde kuracağım modelimi. Bir sırada yine düz geleceğim. Birer diş haroşa yaptıktan sonra yine görüşelim. Evet. İki diş böyle haroşaya gittim geldim. Düz yüzüne geldik modelimizin. Şimdi kenar ilmeğimi böyle alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerim benim normalde ör, örüş şeklimden dolayı ilmeklerim bu şekilde duruyorlar. Ama buradan örgü yapmayacağım. Buradan yapmayacağım. Şurada arkasından. Arkasından ilmeğin arkasına, yani içinden gireceğim. Bir ilmek alacağım. İçinden girip bir ilmek aldım ve tekrar bu ilmeğimi çıkarmadım şişimden, soldaki şişimden ilmeğimi çıkarmadan tekrar aynı ilmeğin içinden giriyorum. Bir diğer yanındaki ilmeğin içinden de girip ikisinden beraber ilmek çıkarıyorum. İki tane ilmeğim oluştu burada. Evet. Şimdi tekrar arkasından ilmeğin, bakın bu şekil böyle arkasından girdim, ilmeğimi aldım, şişimden çıkarmadım. Tekrar aynı ilmeğin içinden girdim, yanındaki ilmekten de girdim, arkadan tekrar iki ilmek içinden iki ilmek çıkarmış oldum. Tekrar yine burasından örmeyeceğiz. Arkasından bu şekilde bir, bir taneyi ördüm. İkinciyi de yine tekrar Tekrar şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde arkasından girdim. İlmeğimi aldım. Tekrar aynı ilmeğin içinden girip diğer ikinci ilmeğin de aynı şekil içinden ilmek çıkarıyorum. İki, iki ilmek içinden iki ilmek çıktı. Evet, öyle bu şekilde. Ay, çıkardım. Yanlış yaptık. Evet, ilmeğimi ilmeğimi çıkardım. Sol şişimden ilmeğimi çıkarmıyorum. Tekrar aynı ilmeğin içinden giriyorum. Yandaki ilmeğin içinden de girip çıkarıyorum. Tekrar bu sırayı böyle geçiyoruz. Ay. Evet. İlmeğin içinden girdim. Arka taraftan çıkarmadan tekrar aynı ilmekten girip yanındaki ilmekten de girip oradan da bir ilmek alıp ikisini aynı yerden çıkardım. Evet, tekrar kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Geçtim örgümün arka tarafına. Arka tarafta kenar ilmeğimi boş alıyorum. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Burada bu iki ilmeğimi keseceğim. Yine aynı böyle arka taraftan girip arkasından örerek keseceğim. Kestim, bir doladım. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi kestim. Doladım. İki ilmeğimi yine bu şekilde kesiyorum. Dola, dolama yaptım. Bu şekilde kesmiyoruz. İkisini de böyle içinden girip arkasından kesiyoruz. Dolama yaptım. İçinden girip kesiyoruz. Bu sıramızı da böyle bitiriyoruz. Yapılışı çok zevkli. Gayet de basit.
Dolama yaptım. İki ilmeğimizi kestik. Dolama yaptık. İki ilmeğimizi kestik. İki dolama yaptım. Yine iki ilmeğimi kestim. Baş tarafta ilk, ilk, ilk ilmek, kenar ilmekten sonra dolama yapmadığım için ilmek sayısımı dengelemek için burada bir dolama yapacağım ve kenar ilmeğimi öreceğim. Evet. Şimdi ters yüze geçtim. Yok, düz yüze geçtik şimdi, pardon. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra dolama yaptığım ilmekleri örüyorum. Kestiğim ilmekleri örmeden alıyorum. Bir saniye. Evet. Kenar ilmeğimi aldım. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kesme yaptığım diğer tek olan ilmeğimi örmeden geçiyorum. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kesme yaptığım ilmeğimi örmeden geçiyorum. Bir örüyorum, bir boşalıyorum. Bir örüyorum, bir boşalıyorum. Bir örüyorum, bir boşalıyorum. Bir ör, bir boşal. Bir ör, bir boşal. Bir ör, bir boşal. Bir ör, bir boşal. Bir ör, bir boşal ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, örgümün ters yüzündeyim. Şimdi bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tüm ilmeklerimi sıra başına kadar düz olarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Geldim yine düz yüze. Bu defa birinci modelimiz bitti. İkinci modele geçeceğiz.
Yine kenar ilmeğimi alıyorum. İkinci modelde de yine aynı diğer yaptığımız, başlarken yaptığımız işlemi yapıyoruz. İlmeğin arkasından girip çıkarmadan şişimizden içinden tek aynı ilmekten girip yanındaki ilmekten de ilmek çıkarıp ikisini beraber çıkarıyoruz.
Ülkenin en büyük
Evet.
Çocuğa kurabiyelerden bir tane verir. Verir misin Rüstem abi?
Sıra başına kadar bu işlemi tekrar ediyorum.
Rüstem abi lütfen. Hayri abi neden bu kadar ısrar ediyorsun?
Evet. Düz yüzümü geçtim. Geldim örgümü yine ters tarafına. Modelimin ikinci sırasındayım. Burada <clears throat> ikisini kenar ilmeğimi aldıktan sonra ikisini arkadan girerek kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Kesmeden sonra tekrar yine kesme yapıyoruz. Bir dolama, bir kesme, bir dolama, bir kesme, bir dola, bir kes, bir dola, bir kes,
Ben de öyle yapıyorum ama örgü yazabilecek
bir dola, bir kes, bir dola, bir kes, bir dola, bir kes, bir dola, bir kes. Kenar ilmeğimden önce yine bir tane artırma yapacağım burada. Bu tarafta yapmadığım için ilmek sayımın dengelenmesi için. Evet. Örgümün düz yüzündeyim şu anda. Kenar ilmeğimi aldım. Artırma yaptığım ilmekleri örüyorum. Bir tane ör, bir tane boşal olarak devam ediyor. Artırma yaptığım ilmekleri örüyorum. Yanında diğer sırada kesmiş olduğum ilmekleri örmeden alıyorum.
Olamaz. Yine mi?
Bir ör, bir boşal, bir ör, bir boşal, bir ör, bir boşal, bir ör, bir boşal, bir ör, bir boşal ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzündeyim. Modelimin son sırası. Hepsini tamamen düz olarak örüyorum. Bu düzden sonra tekrar yeni modelimi kuracağım.
Ormanda bir
üç sırada bitiyor modelim.
Kadınları meyvelerin birbirlerine ama bir uyku ağacının meyvelerinden toplamışlar. Bu ağacın meyvesinden dökülenler derin bir uykuya dalarmış. Elmadan narin
Evet. Bu şekilde.
elmayı yiyen
Ben bir iki sırada model yapayım. Biraz örneğimi büyüteyim, öyle göstereyim sizlere. Evet. Modelimi bir model daha yaptım. Bakın çok güzel oldu böyle.
Bu yarışma benim için çok önemli.
Bu ipte de çok güzel durdu. Evet. Böyle.
İşte tam burada iğne olması gerekir.
Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.